Evet selamlar, ben Jeru, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün yirmi dört Nisan ve yeni ajan Fade'in tanıtımı yapıldı. Yani teaser'ı geldi, daha doğrusu sinematik videosu geldi. Bir önceki videoda onu size göstermiştim. Canlı canlı bir şekilde izledim ve tepkilerimi verdim. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi yeni ajanımızın oyun görsellerine geçeceğiz ama ondan öncesinde şu an arkadaşlar taze taze üç dakika önce yeni gelecek olan R G X setin görüntüsü sızdırıldı ValorLeaks tarafından. Arkadaşlar on numara olmuş ve tam olarak beklediğim gibi geldi. Yani bunun sızıntıları çıkmıştı. Daha öncesinde olur olmaz belli değildi ama şu an tam olarak netleşti her şey. Set şu an gördüğünüz gibi olacak ve kelebek bıçağımız var, klasiğimiz var, fantomumuz var, O P'miz var ve Spectre'mız var. Arkadaşlar set müthiş olmuş. Spectre ile kelebek bıçağı kırmızı. Gerçi bu bütün renkleri var. Bunun sarı, yeşil, kırmızı, mavi şeklinde. Müthiş ya. Yani diyecek hiçbir şeyim yok. Kelebek bıçak özellikle çok hoş olmuş. Yani alınabilecek en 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 iyi setlerden biri diyebilirim sizlere. ValorLeaks bakalım oyun görsellerini de su-, sızdırdı mı? Çünkü oyun görselleri de şimdilerde gelmesi gerekiyor. on iki saniye önce Battle Pass'in yeni bıçağı da çıkmış oldu arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bir balta geliyor Battle Pass'te. Sonunda istenilen bir bıçak. Ama bir önceki size gösterdiğim bıçak daha farklı bir şeydi. İblis taşı bıçağıydı. Hatırlarsanız onun da videosu var. Fakat balta geldi. Ben daha memnunum. İblis taşı bıçağına nazaran bu çok daha iyi bir bıçak olmuş. Yani çok güzel, çok güzel. Bıçak hakkındaki sizlerin düşünceleri neler bilmiyorum ama ben sizlere şöyle bir şey yapacağım. Bu sete özel bir çekiliş yapacağım kanalda arkadaşlar. Bunun için de şimdiden kanalı takip etmeyi unutmayın. Çok yakında çekilişin detaylarını açıklayacağım. Bu seti o çekiliş yardımıyla alabileceksiniz. Şimdiden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord ve Twitch adresime de sizleri bekliyorum. Çekilişi sonuçlarını Twitch'ten canlı yayında canlı çekilişlerle yapacağım. Haberiniz olsun. Orayı da takipte kalın. Bu arada sizlerin düşüncelerini de almak istiyorum arkadaşlar. Beğendiniz mi? Umduğunuz gibi mi geldi set? Bir öncekinde bildiğiniz gibi kılıç vardı. Bunda kelebek bıçağı olması çok daha güzel bir detay olmuş ve süslemeleri falan daha güzel duruyor. Neonlu bir şekilde duruyor ve yani abi kesinlikle alınması gereken nadir güzel setlerden biri. Bir de arkadaşlar Valorant Mobile ile ilgili de içerikler yapmaya çalışıyorum kanalda. Bunları da bir önceki videolardan takip edebilirsiniz. Bilmiyorum denk geldiniz mi? Ben bugün gördüm dokuz dakikalık bir Valorant Mobile oynama videosu sızdırılmış. Onu da YouTube'dan aratıp bulabilirsiniz. Valorant Mobile geldiği andan itibaren, betasından itibaren oynamaya başlayacağız. Onun da duyurularını şimdiden yapmış olayım. Sizlere takip edip bildirimleri açarsanız bütün videolara erkenden erişme şansınız olabilir. Tekrardan hatırlatıyorum. Bıçaktan hemen sonra Battle Pass'in kalan skinlerini de ValorLeaks bizlere sızdırdı. Gördüğünüz üzere bir adet şerifimiz var, bir adet vandalımız var, bir adet shotgun'ımız var ve bu alttaki neydi ya? Stinger'ımız var. Ama ben Stinger'ı hiç beğenmedim. Hatta bu renk paketini komple çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama Battle Pass skin'i olduğu için yani gayet normal. Bence fena değil. Ama baltası gerçekten tatlı. Baltası güzel.
Bir diğer fotoğraflarımız arkadaşlar Frenzy'lerimiz var. Renk seçenekleriyle birlikte Battle Pass'ta bulunan ikinci skin paketi olan Cobra. Cobra Murat skin'i. <laughs> Frenzy'lerde dört çeşit renk seçeneğiyle birlikte böyle gözüküyor. Bir adet Judge var. Bir diğer silahımızda da bu şekilde gözüküyor ve son olarak Demir Ligi'nin bayıldığı silah Odin. Odin'de de arkadaşlar renk seçenekleri böyle gözüküyor. Bir tek beni balta cezbetti. Balta dışında herhangi bir özelliği yok. Balta için alınır mı? bin V P'ye bu balta alınır arkadaşlar. Gerçekten alınır yani. Bir diğer renk seçeneği ise morlu siyahlı olan bu renk seçeneği arkadaşlar. Bunda da Phantom, Spectra, Bulldog ve Shorty var. Bu da Battle Pass'imiz ile alabileceğimiz bir diğer skinler. Bununla kaldı mı? Kalmadı. Tabii ki de son olarak kartlarımız da belli oldu. Battle Pass'in içinde olacak kartlar da tam olarak bunlar arkadaşlar. Fade var, Astra var. Güzel kartlar da gayet hoş. iki gün sonra Battle Pass'imiz yenilenecek ve gelecek olanlar bunlar. Başka sızdırılan görüntü var mı diye bakıyorum. Bu videoyu böyle dolu dolu yapmak istiyorum sizler için. İşte Battle Pass, yeni ajan, skinler, R G X set. R G X seti çok beğendim bu arada yani. Oy geldi. Geldi arkadaşlar. Oynanış videosu geldi şu an. Fade. Küre olarak atıyoruz, yere düşüyor. Oy. Çok teknik bir karakter ama. Bak yerini hemen buluyor nerede olduklarını. Yine havaya atıyor. Yere düştüğü anda kör ediyor. Ve iz çıkarıyor altında. Kanka çok güzel olmuş. Bunun hemen oynanması lazım. Bunu hemen oynamamız gerekiyor şu an. Şu an bunu bizim oynamamız gerekiyor. Denemem lazımdı şu an. Evet sağ taraf. Bakın arkadaşlar olayı gördünüz mü? Skill'ini atıyor ve yere düştüğü anda bir tane Prowler çıkartıyor. Ve Prowler'dan sağ tarafa doğru buradaki adamı duvar arkası bize gösteriyor. Bir Sova'nın yaptığı işi yapıyor bize. Bakın duvar arkası pat karakteri gördük bu Prowler yeteneği sayesinde. Çok güzel bir öncü karakter. Skill'in çalışma mantığı çok güzel. Oy. Yine Prowler'ı attı. Prowler'ı attığında tekrar bize izini göstermiş oldu. Çok güzel olmuş. Yani helal olsun Valorant, on numara bir Türk ajanı yapmışsın. Arkadaşlar bir de şöyle bir karşılaştırma yapalım. Bu R G X setin birinci versiyonu, bu da R G X setin ikinci versiyonu. Sizler hangisini daha çok seviyorsunuz? Bunda Vandal vardı, Guardian vardı. Şunun adını hep unutuyorum ya. Üstteki silah vardı. Adını hep unutuyorum onun. Ve Frenzy vardı. Bıçağı da kılıç şeklindeydi. Yeni setimiz Spectra, Operatör, Phantom, bıçak, kelebek bıçağı ve klasikten oluşuyor. Bence çok daha güzel olmuş şimdiki. En yeni gelenleri size hemen zıp zıp göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Bakıyorum başka oynanış videoları var mı? Sanıyorum yok. Tekrar bir izleyelim. Arkadaşlar skill bu şekilde çalışıyor. Tak yerini buluyor. Öncü bir karakter. Şu skill'i kullanmadan anlayamayacağım sanırım nasıl çalıştığını. Ha dur dur dur. Onu attıktan sonra Bakın izler oluşmaya başlıyor. O etrafı saran skillini attıktan sonra şu yerde görmüş olduğunuz izler oluşuyor arkadaşlar ve burada düşman var mı yok mu biz bunu görmüş oluyoruz. Bu böyle çalışan bir skill. Çok güzelmiş. Tamam, mantığını şu an anladım. Yine prowler'ını atıyor, yere düşüyor ve varsa Neon'u burada buluyor arkadaşlar. Çok güzel. Müthiş. Müthiş. Ajanla ilgili sizin yorumlarınız neler arkadaşlar? Bunları da yorumlar kısmından yazmayı unutmayın lütfen. Ben gerçekten beğendim. Skill'leri olsun, oynanışı olsun, yani çok teknik bir karakter ve burada onu üçüncü şahıstan da görme imkanımız oldu. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Bakın karakterimiz tam olarak oyun içinde böyle gözüküyor arkadaşlar. Aa, çok güzel duruyor. Gözleri falan böyle nane yani. He. <laughs> Aşiret kızı ya. Benim bendeki takma ismi Aşiret Kızı Fade. Bilmiyorum siz ne diyeceksiniz ama benim gönlümde yatan isim Aşiret Kızı Fade. Bitti. Net. Evet. Sizlere gösterebileceğim ilk oynanış videosu ve yeni Battle Pass'imizle alakalı içeriklerimiz bunlardı. Evet dostlar, sizlere aktaracağım haberler anlık olarak bunlar oldu. Benim e, erken erişimim olmadığı için şu anlık ajanı oynayamıyorum ama en kısa zamanda bunun da videosunu çekeceğim ya da çeken arkadaşlardan izleyebilirsiniz. Erken erişimi olan içerik üretici arkadaşlarım mevcut. Onların videolarına gidip de onlardan da bakabilirsiniz daha detaylı bir şekilde. Ben size ilk izlenim olarak erken bir şekilde bu videoyu yapmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Fikirlerinizi bana yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Kanalda yakında bir çekiliş olacak. R G X set ve yeni Battle Pass'i bu çekilişle alabilirsiniz. Onun için de açıklamalar kısmından detayları öğrenebilirsiniz ama kısaca hatırlatmak gerekirse abone olup videoyu beğenmeniz ve Discord ve Twitch adresime gelmeniz yeterlidir arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Jeru'yla kalın. Bay bay.